Dinleyemiyorum ya. Dinleyemiyorum. 7 milyonunuz var mı? Kaç kişiyiz şu an? 267 milyonunuz var mı? Kaç kişiyiz şu an? 12.300. 12.300. Burada mısınız lan o 12.300 kişi? Burada mısınız? Herkes 21 milyon. Çıkarın abi. No, ne 21 milyonu lan? Nasıl 21 milyon lan? Oğlum hepiniz 21 bin lira verseniz bu villayı alabiliyoruz mu?
Bana nasıl bir yasal teminat veriyorsunuz? Nasıl bir yasal güvence veriyorsunuz?
Kooperatif gibi düşünün oğlum. 500'lü gruplar halinde. 12.000 kişi o denize girse su bozulur. Yok oğlum. Bak şurada düşünseniz arkadaşlar. Şuraya geliyorsun. 35 yıl sonra bir daha geleceğim buraya bak. Ama biri sana dediği zaman nerenin sahibisin? Bura benim. Bura senin yani. Öyle. Öyle oğlum. Öyle. Sadece 21 bin lira veriyorsun. 35 yıl sonra tekrar kullanabiliyorsun. 35 yılda bir. Devre mülk. Kamu hizmetini biraz daha düşüreceğim. 2 ay olsun. 2 ay kamu hizmeti 999 dolar da para cezası. Orta Çağ Kilisesi gibi karar veriyorsun amına koyayım. <laughs> Nerede benim ana build'im? Aha. Evet. Dur, kamerayı hiç koymadığım bir yere alayım da. Chat'i de kapatayım. Chat'i de şöyle kapatayım ki karışıklık olmasın. Evet, benim build'im buydu. Benim ekip buydu. Yenemezsin bununla.
Alien Isolation ve Life is Strange.
Hayatım. <laughs> Nasılsın? Canım yavrum benim. Siktir git lan içeriye. Senin ne işin var lan burada? Ders çalışmak yok mu lan it oğlu it? Abi parası bitti. Parası bitti. Saydım. Saydım, para bitti. Tamam, bir de şimdi bu yargıçlar masaya vuruyor. O sesi taklit edebilir misin?
Şöyle bir ses geliyor.
Tamam, bundan 3 kere yap, biraz daha tok olsun.
Tok, tok, tok.
Abi konuşma sınavı var. Bir tane atasözü söylesene. Vallahi atasözü müdür değil midir bilmem. Ama sevdiğim bir sözü söyleyeyim sana kardeşim. Tırtılın yolun sonu dediğine Allah kelebek demiş. Ya Rabbim! Ya Rabbim! Ya Rabbim! Ya Rabbim! Ya Rabbim! Hayır!
Abi iki tanesi doğru, kalan dört tanesi.
Kanka!
Ne oluyor oğlum?
Oğlum tuttum. Baka bak amına koyayım. Chat! Lan market bir bakıyor lan, iceberg'in tanesini uyduruyorum 2 liraya alıyorken lan bize bir geliyor. Hem daha organik hem daha tatlı. Bizden 1,5 liraya alıyor baba. 3 saat konuştuk, hiçbiri gerçek olmayacak. Allah Allah ya, gerçekten ciddi misin? <laughs> Ben sana nasıl bakacağım? Ben sana böyle bakacağım. Sen de bana bak. El salla bana.
Tamam, böyle bakacağım değil mi?
El salla bana.
Bakayım.
İnternet problemi. Müşteri hizmetlerine bağlan. Hız problemi. Müşteri temsilcisi.
Birkaç kelimeyle söylerseniz buradan çok daha hızlı ve kolay yardımcı olabilirim.
Müşteri temsilcisi. Müşteri temsilcisi. Müşteri temsilcisi. Müşteri temsilcisi. Müşteri temsilcisi.
Başka hangi konuda yardımcı olabilirim?
Şimdi yola çıkıyorum. Dağları, taşları aşacağım, geleceğim. Seni yakalayacağım, senin avradını sikeceğim.
Yüksel'e bir siber saldırı falan mı varmış? Öyle bir şey söylediler de. Tokmağa vur. Başka bir talimat istemiyorum. Tokmağa vur. Ama gerçekçi olsun ya. Ağzından yapma yani. Sanki bir odunla vuruyormuş gibi, tokmakla vuruyormuş gibi ya.
Tok. Umarım bu sefer
Mal lan bu. Kanka.
Yapma onu amına koyayım işte.
Yani kendimize gelelim belki de. Ah.
Korkuyorum, yapmayın şöyle.
Oğlum dişime bir şey geldi. Takıldı dişime, rahatsız ediyor amına.
Sıfır yemeyelim.
Kanka.
Yapma onu amına koyayım işte.
Yani kendimize gelelim belki de. Ah.
Korkuyorum, yapmayın şöyle.
Oğlum dişime bir şey geldi. Takıldı dişime, rahatsız ediyor amına.
Sıfır yemeyelim.
Aa onu tut ama kanka ya. Chat'te bir konuş, ben VC gidip geliyorum hemen. Hemen buradayım.
Okey.
Ya bir de sert falan bakıyor ya. Hani konuşmuyor da niye sert bakıyorsun? Bari hani bir gülümse, bir şey yap. Niye sert bakıyorsun ya?
Konuşuyorum kanka. TS'nin arayüzü değişmiş. Onu kapatmam lazım da onunla uğraştım.
Açtı.
Ay ay.
Gol gol gol.
Lan lan. Oh. Kanka.
Tamam geç.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Baba bu ekip mobilyayı taşır.
Tamam.
Sağlam. Bak bekle bir dur dur. Dur bir amına koyayım, dur dur. Kanka mal mısın?
Olmayacak.
Bozuna.
<laughs> Tam şöyle deyince
Sol sol sol. Sol niye bana gelmiyorsun amına koyayım? Abi düzenli aç. Düzenli yayın açıyorum zaten. Daha ne yapayım? Götümü mü? Kızın okul masrafları için senden 100 dolar istiyor. Al benim canım yavrum. Sana vermeyeceğim de kime vereceğim? Sen benim tek evladımsın. Bundan bir ay öncesinde Grand Pub adındaki barda tanıştığım birisi. Sen her bir cümle kurduğun kişiye, her selamlaştığın kişiye arkadaşım mı diyorsun? Şşş, tamam konuşma. Taha abim sapık mısın oğlum sen? Kamera sapığı mısın? Kamera hakkında bilgileri yazayım mı diyor hala. Taha kaç gün geçti oğlum? Adamın aboneliği gitti. Hala yazıyor. Aboneliği bitti hala yazıyor ya. Puanla yazıyor. Abi lütfen maile bak falan yazıyor.
O bilgisayarlar?
Hepsi.
Basınız bilgisayar.
Evet.
Basınız bilgisayar mı?
Evet.
Ben gelirken ilerleyeceğim, tamam mı?
Şimdi atlayacağın zaman söyle, geri gideceğim ben de aynen.
Tamam, benim atladığımı gör. Söylersem olmaz.
Tamam.
Atlıyorum. Şimdi geçtiği zaman geçeceğiz. Tamam bekleme. Geç. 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 Kanka mal mısın?
Olmayacak.
Bozuna!
Kanka.
Niye bekliyorsun kanka ya?
<laughs> Bak.
Atlayalım şuna bir. Bir.
Kanka.
Hadi.
Şey.
Yüpe bir dakika. O öyle olmaz.
Hadi.
Kanka <laughs> bir de değil amına koyayım ya.
Hala 4 numaradayım.
Ya! Sıkıntı yok. Kalede panter var, korkmayın.
Ben laglıyım. Koşamıyorum.
Burayı da alabiliyoruz. Şu an 18.300 kişiyiz oğlum. 18.300. Hesap makinesi. Esat Bargun ne alaka ya? <laughs> Arkadaşlar ne kadar? 340 milyon. 340 bölü 18.338 kişiyiz. Tamam bu kadar abi. Herkes 18.540 lira verirse Medcezir'in evi bizim. Herkes buradaki 18.500 lira verirse Medcezir'deki ev bizim. Ya düşünelim bunu bir arkadaşlar. Bedava tabii ya. Kaç yılda bir girebiliyoruz? Vallahi arkadaşlar kaç yılda bir girersiniz? İşte bir giren 18.500, bir giren evet 18.300 gün sonra bir daha giriyorsun. Bir kere giriyorsun 365 18.365 kişi olalım. Niyeyse öyle yapmak istedim. 365. Tamam, 50 yıl sonra bir daha giriyorsun. Ama yine bak benim misal ben yayıncı olduğum için ilk bir hafta benim. Tamam mı? 18.500 kişi de ortak tapu yapacağız. İlk bir hafta benim. Sonra siz birer gün birer gün. Ailesiyle gelecek herkes işte 50 yıl sonra. Dizileri kiralayıp parasını bölüşürüz. Yok ondan para kazanamayız ya. İngilizce olarak böyle sanki bir reklam filmindeymiş gibi role play yaparak böyle bir bu sloganı güzel bir şekilde söyleyebilir misin? Sesini de değiştirebilirsin.
81 provinces, milyonlarca tables. Freshness delivered to every corner.
Tokmak ol.
Tamam, anladım. Tokmak sesi gibi net ve yankılı bir ses vermeye çalışayım. Güm, güm, güm.
Bu benle de aşağı geçiyor arkadaşlar. Aldı aldı Olazan da.
Açlar alın, açlar alır. Sıkıntı.
Kayarsın kanka, kayarsın ona
Aldın onu. Lazara.
Bana.
kanka, kayarsın ona kanka, kayarsın ona kanka, kayarsın ona.
Vay limon tayfa.
Ah be.
Hadi bakayım.
Hoş geldin abim.
Selamünaleyküm. Bir dakika bir sis kapatmam lazım size gelmesin.
Abi.
Zırt.
Yine map'in aşağısına doğuracak büyük ihtimalle. O girişinden anladım.
Yo. <laughs> Senin bir gözün sola bir gözün niye sağa bakıyor?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Atladım. Gel.
Ama niye arka tarafa gitmiyorsun? Yarrağını siktiğim. Niye arka tarafa gitmiyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Kanka çünkü.
Gel şimdi. <laughs> Aa! Oğlum harbi kızarıyorum. Efekt değil ha. Gerçekten kızarıyorum. Efekt değil. Oh, nefes nefese kaldım. <laughs>
2 gündür uyku sorunu yaşıyor. Adapte sorunu yaşıyor musun? Ani ağrılar falan.
Ne oluyor? <laughs>
Alt tabaka oluşturmaya çalışıyorsun. Gerek ailenden, yani aileyle yapılan bir iş de olabilir ya da senin kendinle ilgili yapacağın bir yatırım da olabilir.
İyi geceler.
İyi geceler.
Eşik. Üfürdü ya. <laughs> Kanka niye ilerlemedin? Ben karşıya atlayacağım, sen benim buraya atlayacaksın. Geçiyorum. Geçtim. Kanka ne yaptın? Sen niye atladın? Sen orada duracaktın, sonra sen benim karşıma atlayacaktın. Anladın mı? Üstümüzde tavanlar.
Ben karşıya atlayacağım, sen karşı. Anlamadım ben hala. Bir daha geçtiğinde gidiyoruz.
Tamam, bir daha sana geldiğimde.
Gel.
Amına koyayım seni. Kanka ne yapıyorsun ya?
Şunu bir uzaklaştırayım da anlatayım. Beşinci kişi biz oyunda...
<laughs> Kanka siktir et, anlatma anlatma.
Bekliyorum.
Tamam mı? Hani insan gelir bir selam verir, diyor ki Berat bak kimlerleyim bak. He? Gülseniz oğlum şerefsizler.
Anlamadım ki amına koyayım.
Oğlum hiçbir şey oyuna odaklanmaktan anlamadık ki amına koyayım.
Odaklanamadım, odaklanamadım ben.
Mal mısın oğlum sen? <laughs> Gel. Atla bir daha. Gel. Sağ bende.
Olacaklar tamam mı? Ananı sikeyim.
Kanka kanka götünü sikeyim.
Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme.
Şimdi artistleri hiç kimse Cennet Mahallesi'nin fanatiği değilmiş gibi hayatını yaşıyor. Ulan daha düne kadar boklu donumuzla Cennet Mahallesi izliyorduk. Ne oldu baba size birden elit oldunuz ya? Oğlum o ne lan? Havada keleş uçuyor lan. Az siktir. Oğlum. Oğlum böyle bir şey yaşadınız mı siz PUBG'de? Bu hacker mı? Elit oldunuz ya. Oğlum o ne lan? Havada keleş Şuna bak la. Uçuyor lan. Az siktir. Oğlum hileye bak.
Hadi lan.
Görmüyorsunuz mu? Ya yeteneksiz bu ama. Vallahi yeteneksiz bu ya. Sarmıyor. Kanka sarmıyorsa siktir git. Yarram kafası. Hizmet veriyoruz sana yavşak.
Birbirimize denk geldiğimiz için itiyoruz birbirimize.
Aa, tamam. Bundan sonrakine atlayacağız, okey.
Tamam. Sağa gittiğinde atlamaya başlıyoruz.
Yo yo, sola sola.
Okey.
Sola. Tamam, birleş ortada. Sakin ol. Bekle kanka, bekle, yarramın baş tacı, bekle. <laughs> Niye heyecan yapıp acele ediyorsun? Çok küfür ettim o videoda ya. O videoda bu kadar küfür etmeyecektim. Çok küfür ettim, ona dikkat etmem lazımdı. Kınadım. Evet. Oraya dikkat etmek lazımdı. Fazla küfür etmişiz. Niye? Hakimsin, dava bitti. Tokmağın sesini taklit et ama yani tokmakmış gibi davran ve 3 kere vur masaya. Bakalım nasıl bir ses çıkacak.
Tok, tok, tok. Nasıl? Tokmak sesi gerçekçi oldu mu?
Şimdi yola çıkıyorum. Dağları taşları aşacağım.
Harbi güzel yapmışsın. Eline emeğine sağlık. Gırt. Ulan şu kanala ikinci abonesi benim ha. İyi keşfettim. Zamanında iyi yakaladım. Bu yeteneği var ya. Ulan saniyesinde kaptık yeteneği. Adam yetenekli adamı direkt anladım. İkinci abonesi ha.
Я рядом, но еще тебя не видел.
Ламбада, мы танцуем у бара весь день. Я рядом, но еще тебя не видел на мне.